Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimize devam ediyoruz. Serimizin 92. videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız konuları tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Bu videoda Complétez les phrases, cümleleri tamamlayın. En utilisant, kullanarak Les pronoms possessifs, cümleleri mülkiyet zamirleri ile tamamlayın ve tercüme edin çalışması yapıyoruz. Pronom possessif yine önemli bir konu. Daha önce bir videoda detaylı bir şekilde çalıştık. O videonun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. Farklı örnek cümleler, alıştırmalarla konuyu tekrar ediyoruz. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Öncelikle şuraya Les pronoms possessifs, mülkiyet zamirleri konusunu çalıştığımız videonun kartını ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Hemen birinci alıştırmaya bakalım. Tu peux mettre tes livres sur la table. Boşluktan sonra sont dans le tiroir var. Je şahıs zamirine uygun mülkiyet zamiri kullanacağız ve buradaki tes livres sözcüğüne de gönderme yapacağız. Çoğul olduğuna göre, yani les livres olduğuna göre şuraya l'yi getirip koyalım. Je şahıs zamirine de uygun bir şekilde les miens diyelim. Neden? Le livre, bakın eril bir sözcük. Çoğul, çoğul olduğu için L koyduk. Eril olduğu için de bu şekilde yazdık. Cümlenin Türkçesi nasıl olur? Tu peux mettre tes livres sur la table. Kitaplarını sen, kitaplarını masanın üzerine, şöyle devam edelim, koyabilirsin. Virgül, les miens sont dans le tiroir. Benimkiler. Benimkiler derken neyi kastediyoruz? Benim kitaplarımı. Benimkiler çekmecede. Çekmecedeler desek de olur. Hemen ikiye bakalım. Le père de Marc, Mark'ın babası.
Aime le football, futbolu sever. Mais pas boşluktan sonra ne koyacağız? Şimdi je şahıs zamirine uygun olacak. Le père de Marc. Hatta sadece şurayı alsak yeterli bizim için. Le père baba demek. Eril bir sözcük ve tekil. Le'yi getirip koyduk. Je şahıs zamiri içinde şöyle le mien diyeceğiz. Türkçe'ye benimki karşılığını verdi. Benimki. Şöyle yazalım. Yani benim babam ifadesini karşılamış oluyoruz. Cümleyi Türkçe'ye tercüme edelim ama tek tek işaretleyerek gidelim. Hadi. Önce Mark'ı alalım şöyle. Mark. De ile tamlama yaptık. Mark'ın le père babası. Le football futbolu aime sever. Mais ama pas le mien ama benimki değil desek ama benimki sevmez diyelim. Benimki sevmez. Noktayı koyup hemen üçüncü alıştırmaya geçelim. Hemen üçüncü alıştırmaya bakalım. La voiture de Rex, Rex'in arabası est très cher, çok pahalı. Mais pas boşluktan sonra nous var parantez içinde. Nous şahıs zamirine uygun bir mülkiyet zamiri kullanacağız. Bakın burada ne var? La voiture de Rex var. Rex'in arabası. Şunu alalım. La voiture diye. Dişil ve tekil bir sözcük. Bu arada şurada cher var. Bakın bu önemli. Şuraya bir yıldız atalım. Tekil hali, çoğul hali. Hem pahalı demek hem de bir, yani sıfat, hem de bir sevgi sözü. Değerli, canım gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Biz bu konuyu bir videoda çalışmıştık. Kartını buraya ekliyorum. Keyifli bir video. İzleyip çalışmayan varsa izleyebilir. Şimdi Rex'in arabası çok pahalı ama bizimki değil gibi bir karşılık bulmamız lazım. La'yı getirip şuraya koyalım. Nous şahıs zamirine uygun. Notre'u da getirip koyalım. Şuraya da bir tane şapka. Hadi yine işaretleyerek tercüme edelim. Rex'i aldık. Rex, de tamlamasının karşılığı. Rex'in la voiture. Arabası. Très'i alalım. Çok. Cher, pahalı. Burada être'in çekilmiş hali var présent'da. Çok pahalıdır desek de olur. Çok pahalı diye bıraksak da olur. Şurada mais'i alalım ama la nôtre bizimki. Şöyle yazalım. Bizimki. Pas var şurada. Bizimki değil desek burada olur bakın.
Bizimki değil. Rex'in arabası çok pahalı ama bizimki değil. Oldu. Hemen dördüncü cümleye bakalım. Tous les parents des élèves. Öğrencilerin tüm anne babaları. Ont assisté, katıldılar. À la réunion, toplantıya. Sauf hariç, vous şahıs zamirine uygun. Burada geçen kelimeye uygun bir mülkiyet zamiri bulmamız lazım. Sizinkiler hariç diyeceğiz. Sauf hariç demek. Sauf les, bakın les parent'ı. Vous var. Les vôtres diyeceğiz. Sizinkiler hariç. Cümleyi şöyle tercüme edelim. Tüm öğrenci velileri toplantıya katıldılar. Ama sizinkiler hariç. Sizinkiler hariç. Gördüğünüz gibi bu da kolay oldu. Hemen 5. alıştırmaya, 5. cümleye bakalım. 5. alıştırmamız şöyle. J'ai terminé, ben tamamladım, bitirdim. Les traductions, tercümelerini de tous les documents. Tüm belgelerin tercümelerini ben bitirdim. Quand tu vas finir, sen ne zaman bitireceksin? Seninkileri diyebiliriz. Hem sen şahıs zamirine uygun olacak hem de buraya. Şimdi şunu bir alalım. La traduction tercüme demek. Yukarıda çoğul kullanılmış. Şimdi senin tercümelerin diye düşünsek bunu. Tes traductions diye olabilir. Bunun karşılığı olarak seninkiler desek, yani les tiens desek olur. Çoğul olduğu için bu şekilde yazmamız gerekiyor. Quand tu vas finir, les tiens desek cümleyi kotarmış oluruz. Hemen tercümesini yapalım. Ben tüm belgelerin tercümelerini bitirdim. Bitirdim. Sen, seninkilerin ya da kendininkileri desek de olur. Sen kendininkileri ne zaman bitireceksin? Ne zaman bitireceksin diyelim. Hemen 6. cümleye bakalım. La maison de ma tante est très grande. Benim halamın evi çok büyük. Boşluktan sonra n'est pas assez grande var. Mais elle est très proche de la gare. Nous şahıs zamirine uygun la maison karşılığını verecek bir mülkiyet zamiri kullanacağız. Şimdi la'yı şuraya getirip koyalım. Tekil olduğuna göre la nôtre, Dememiz gerekiyor. Türkçe'ye de bizimki karşılığını verir. Cümlenin Türkçesini yazalım, daha da iyi anlarız. La maison de ma tante est très grande. Hatta yine işaretleyerek gidelim. Öyle yazınca öğrenciler daha çok seviyor. Ma tante benim halam. Birleştirerek yazalım şöyle. Halam. De ile tamlama yaptık. Halamın la maison evi, très çok, grande büyük, être karşılığı olarak büyüktür desek olur ama çok da gerek yok. Virgülü koyalım. La nôtre bizimki, assez yeterince, grande büyük, n'est pas birleştirelim büyük değil, değildir. Şurada M var ama elle, o, de la gare kısmını alalım şöyle. Gara, très, çok, proche, yakın. Yine etre'in karşılığı olarak dirdir yazabiliriz ama gerek yok. Cümlenin Türkçesi bu şekilde de anlamlı. Bir okuyup bakalım. J'ai terminé les traductions de tous les documents. Quand tu vas finir les tiennes? Ben tüm belgelerin tercümelerini bitirdim. Sen kendininkileri ne zaman bitireceksin? La maison de ma tante est très grande. La nôtre n'est pas assez grande mais elle est très proche de la gare. Halamın evi çok büyük. Bizimki yeterince büyük değil ama o gara çok yakın. Hatta şuradaki o karşılığını çıkartsak da olur. Hemen 7. cümleye bakalım. 7. alıştırmamız şöyle. Ce n'est pas la voiture de Sophie. Bu Sophie'nin arabası değil. Elle a vendu, o sattı. Boşluk var. Le mois dernier, geçen ay. Bu bir zaman belirteci. Le mois dernier, geçen ay. Şuraya bir ekleme yapalım Monsieur Dame. Les présentatifs çok önemli bir konu. Présentatif sunum sözcükleri. S ve ce son konusunu bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Şimdi boşluğa hangi mülkiyet zamirini koyacağız? O sattı. La voiture, la. Voiture dişil zaten la. La sienne diyeceğiz. Sienne. Le mois dernier. Bu Sophie'nin ce n'est pas la voiture arabası değil. Arabası değil. Elle a vendu la sienne. O kendininkini sattı. Le mois dernier geçen ay. O Geçen ay kendininkini sattı. Arabasını sattı diye tercüme etsek de olur ama mülkiyet zamirini özellikle vurgulamak istiyorsak onunkini dememiz gerekir ya da kendininkini dememiz gerekir. Şöyle parantez içine alalım. Arabasını diyelim. Arabasını sattı diye bitirelim. Noktayı koyup hemen 8. alıştırmaya bakalım. Le directeur a beaucoup aimé mes idées. Müdür bey benim fikirlerimi çok sevdi. Mais il n'a pas aimé, ama sevmedi. Dolph et Luc. Dolph ve Luc'un fikirlerini. Onlarınkileri diyeceğiz. Şöyle yazalım mı şuraya? Les idées de Dolph et Luc. Dolph ve Luc'un fikirlerini, yani les leur diyeceğiz. Onlarınkileri karşılığını veriyor. Çoğul olduğu için idée sözcüğü eril mi dişil mi diye bilmeden bu şekilde yazabildik. Yine de hemen şuraya ekleyelim. İde sözcüğü dişil bir sözcük. Şuraya ne yapacağız? Les leur'ü getirip koyacağız. Hemen cümlenin Türkçesini de yazalım. Müdür, yönetici, a beaucoup aimé mes idées, benim fikirlerimi çok sevdi. Çok sevdi. Ama onlarınkileri, yani onların fikirlerini, onlarınkileri n'a pas aimé, sevmedi. Gördüğünüz gibi yine kolay oldu. Şimdi müdür benim fikirlerimi çok sevdi derken şu benimi çıkartsak da olur. Müdür fikirlerimi çok sevdi ama onlarınkileri sevmedi. Geldik 9. alıştırmaya. Allons à İzmir en votre voiture. İzmir'e sizin arabanızla gidelim. Boşluk. N'est pas très convenable pour ce voyage. Je şahıs zamiri var. Voiture sözcüğü var. Voiture, la voiture, onu biliyoruz. La diyeceğiz. Je şahıs zamirine uygun la. Mienne diyeceğiz. Yani benimki. Şöyle düşünün. Ma voiture benim arabam. La mienne benimki. Cümlenin Türkçesi İzmir'e sizin arabanızla gidelim. Sizin arabanızla gidelim.
Virgül. Benimki. Şöyle yazalım. Bu yolculuk için, pour ce voyage, bu yolculuk için, très, çok, convenable, uygun, n'est pas, değil. Videomuzun 10. ve son cümlesi, son alıştırması. J'ai lu, ben okudum. Les essais que vous avez écrits. Sizin yazdığınız denemeleri okudum. Mais, burada vous var, burada Sophie var. Doivent être revus. Gözden geçirilmeli. Çoğul olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şuraya sizinkiler karşılığı olarak les vôtres koyalım. Burada işimiz kolay. Ama Sophie'ninkiler yani onunkiler derken les essais eril mi dişil mi bilmemiz gerekiyor. Hemen şöyle şuraya ekleyelim. L'essai deneme demek ve eril bir sözcük. Dolayısıyla şuraya L'yi getirip les siens diyebiliriz. Onunkiler yani onun denemeleri karşılığını bulmak için. Cümlenin Türkçesini yazalım. J'ai lu les essais que vous avez écrits. Yazdığınız denemeleri okudum. Ama les vôtres et les siens doivent être revus. Sizinkiler ve onunkiler gözden geçirilmeli. Gözden geçirilmeli. Noktayı koyalım. Tekrar bir okuyalım. Allons à İzmir. Bakın emir kipinde çekilmiş aller fiili var. En votre voiture. La mienne n'est pas très convenable pour ce voyage. İzmir'e sizin arabanızla gidelim. Benimki bu yolculuk için çok uygun değil. J'ai lu les essais que vous avez écrits. Sonunda S var. Que bağlacından dolayı ve buradaki isim çoğul olduğu için. Mais les vôtres et les siens doivent être revus. Les siens dedik bakın. Eril ve çoğul kullandık. Sophie bir kadın ismi olsa bile. Zira burada geçen sözcüğün eril mi dişil mi olduğu önemli. Les siens doivent être revus. Yazdığınız denemeleri okudum ama sizinkiler ve onunkiler gözden geçirilmeli.
Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 92. videosunun sonuna geldik. Mülkiyet zamirleri konusunu güzel bir şekilde tekrar ettik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan, bu serinin devamı olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.